Merhabalar sevgili yükselen koçlar. Tabii ki astrolojik yorumlarımızı yükselenlere göre yapıyoruz ama tarot yorumlarını tüm koçlar izleyebilir. Hatta kuzey ay düğüm koçlar bile izleyebilir. Şimdi sevgili yükselen koçlar, akrepte bir yeni ay var. 13 Kasım'da. Bu sizi 8. evinizden etkileyecek. Alacaklı verecekli konularınız, krediler, finansal konular, miraslı konular, kendi paranız, kendi paranızı nasıl değerlendiriyorsunuz ya da kendi paranızla ilgili bu ortaklı konulardan gelebilecek durumları da göz önüne alarak bir takım kararlar alabilirsiniz. 8-2 hattı dedik ama esas 8. eviniz etkileniyor. Ortaklı ve miraslı konular ya da alacak verecek konuları dediğim gibi çok ön plana gelirken iş hayatı tabii ki burada çok önemli olacaktır. Diğer kaynaklarım nelerdir? Diğer kaynaklarımıza bir bakmak belki gerekecek akrep yeni ayında. Sezgisel bir takım yardımlar olabilir burada. Çünkü burada 8. ev aynı zamanda akrebin evidir. Dolayısıyla burada bir farkındalık. Acaba paramı dengesini doğru yapabiliyor muyum? Ya da ortaklı gelen paralarım varsa bunları iyi değerlendirebiliyor muyum? Ya da miraslı konuları. Burada hukuksal bir takım konularında, mahkemeli konularında devreye girebileceğini, nafaka, tazminat gibi konularınızla da ilgili bir takım gündemleriniz olabileceğini söylemek mümkün sevgili yükselen koçlar. Daha sonrasında tabii ki 3. evinizde bir ikizler dolunayınız var. Demek ki burada da 3-9 hattı etki alıyor. Uzak ve yakın çevreniz, evdeki çocuklarınız, gençler gibi konular, anlaşmalarınız, sözleşmeleriniz, yeni bir iş açmaya da kapatma, bir takım ortaklı durumlar yine burada söz konusu olabilir. Çevre değişikliği yapma, taşınma, araç alımı, araç satımları gibi mevzular öne çıkabilir. Dikkatli olmamız gereken bir dolunaydır. Yine böyle biraz mücadele isteyen skandallara, sözlere özellikle yakın çevremizde bir takım ayıklamalar yapabiliriz. Ya da uzak akrabalarımızla ilgili farklı şeyler kulağımıza gelebilir. Ne de olsa ikizler iletişimle ilgili bir dolunayı anlatıyor bize. Burada dediğim gibi dedikodusal konulara özellikle yakın çevre gibi kuzenler, akrabalar gibi durumlar, şeylere dikkat etmemiz gerekiyor. Ya da onlardan gelebilecek bir takım dedikodular ya da söz taşımalar gibi durumlara, gergin konuşmalarda uzak durmamız gerekecektir. <clears throat> Tabii ki burada uzak ya da yakın yolculuklar, seyahatler, turizmle ilgili belki yapılacak yeni bir takım konular, işletmeler gibi gibi şeyler de mevzu bahis olacaktır sevgili yükselen koçlar için. Peki şimdi tüm koçlar dinleyebilir. Tarot yorumlarıma geçiyorum. Hatta söylediğim gibi Kuzey Ay düğüm koçlar bile izleyebilecekler. Evet, biraz çevreyle ters düştüğünüz fakat kendi içinizde aslında Bunu da çok takmadığınızı görüyorum. Yani kendi içinizde farklı bakış açıları oluşturacağınız bir ay olacaktır. Bu aslında bir yönden iyidir. Fakat bazı insanlarla ters düşmenize sebep olabilir. Ama bu sizi çok da enterese etmiyor. Yani siz kendi hayatınıza ben böyle karar verdim, ben böyle yapacağım. Tam o koçsal tutumunuzla ben böyle yapmak istiyorum. Hani kimse de karışmasın gibi bir durumunuz var. Bu biraz böyle sizin eleştiri almanıza yakın çevrenizden sebebiyet verebilir. Devam ediyoruz. <clears throat> Evet, bazılarınız için yani bu ters düşmeleri ya da olayları tam tersinden bakmaları. Yani hep böyle bakıyorduk biz ama şimdi böyle daha geniş bir vizyonda bakıyoruz ya da ters dönüp bakıyoruz olaylara sevgili koç, bu sizsiniz. Bu size bir takım fırsatları da getirebilir. Yani herkes işte size hani eleştirse de sizi dışlasa da veya işte sizi tenkit edip eleştiri de yapsa ben böyle karar aldım ve mutluyum dediğiniz noktada bir takım iyi şansları, çünkü burada bilinçaltının güzel kodlandığını görüyoruz esasında. Ben böyle istedim, böyle mutluyum, hayatıma evet siz belki bu çok aşırı bir karar da olabilir. Yani bu ben mesela yurt dışına gidiyorum gibi bir karar da olabilir. Aileniz, aile çevresi bunu onaylamayabilir. Veya işte ben eğitimimi bu yönde almak istiyorum. Veya ben bu insanla evleniyorum. Siz ne derseniz deyin. Veya ben bu insandan artık boşanıyorum. Siz nasıl düşünürseniz düşünün. Bunları, bu kararları almak, yani bugüne kadar gittiğiniz bir yolda farklı ya da diğerlerinin sizi farklı bir noktaya koyacağı bir konuda kararlar almak sizi içsel olarak iyi hissettirecek. Onu söylemek istiyorum. Hani kim ne derse desin ve bu size bazı şans ve fırsat kapılarının açılmasına, iyi bir şans ve talihin olması, gerçekleşmesine sebebiyet verirken özellikle yine Kasım ayı içerisinde hayata geçirmek istediğiniz hayallerinizi hayata geçirmek istiyorsanız da zaten bir takım aykırı ya da diğerleriyle ters düşen kararlar almak durumundasınız diyorum sevgili koçlar. Peki devam ediyoruz. Aslında bu göksel kattan size bir emir gibi gelmiş. Yani bu böyle bir içsel donanımla size aslında iletilmiş. Unutmayın ki tutulmalar da sizin burcunuzda oluyor. Hem koçta hem de karşıt burcunuz terazide oluyor. Dolayısıyla bu size bir içsel, içgüdüsel olarak da gelmiş. Sistemden bir emir halinde de gelmiş. Yani bugüne kadar yaptığın şeylerin dışında başkalarına ters de gelse, başkalarıyla illa uyumlu olman gerekmediğini anladığın bir ay olacak. Ve o yönde aldığın kararlarda sana şans ve fırsatları getirecek. Bu bir geçit, yani o kadar da kolay olmayabilir bazı şeyler. Yani şart, evet siz kendinizi içinizde motivasyon olarak iyi hissedebilirsiniz, keyif alabilirsiniz. Ama şartlar, özellikle belki ekonomik şartlar ya da ülkenin içinde bulunduğu şartlar ya da bir takım ailevi şartlar bunun biraz mücadeleci de olacağını söylüyor. Yani buna, evet bu duruma yepyeni alacağınız kararları, hani ters düşmek uğruna bile alacağınız bazı kararları bir geçitten geçmek gibidir. Zaten hayatlarımız öyle değil midir? Yani bir şeye karar veririz, artık o bizim için yeni bir geçit kapısıdır. Dolayısıyla biraz mücadele de vermeniz gerekecek. Ama bunu yaptığınız takdirde bence buradaki kart hayallerinize kavuşmanız yönünde, çeşitli şans ve fırsatları hayatına almanız yönünde çok doğru bir karar olacak. Hepimizin hayatında geçitler var ama böyle olmalı diyor sistemden bir emir geliyor. Karmasal bir vurgu da var burada. Hani bugüne kadar kendi başınıza alamadığınız bir takım kararlar neticesinde hayat planı içerisinde istediğiniz denklemleri yakalayamadıysanız sistem de burada diyor ki hayır, sen artık bunu tamamlamak zorundasın. Bu karmayla geldin ve kendi başına hareket etmenin ya da kendi istediklerini hayata geçirmenin gerektiği bir ay olacak diyor sizler için. Aşk konularına geldiğimizde ise tabii ki bu konu her şeyle ilgili olabilir. Yani bu anlattığım mevzu her şeyle ilgili olabilir. Aşkla da ilgili olabilir. Mesela birisiyle ilişkiye başlamak, belki ailemizle ters düşmek veya taşınmak, yine aile ve çevremizle ters düşmek, iş değiştirmek ya da eğitimle ilgili yeni kararlar almak gibi gibi çeşitlendirebilirsiniz. Ama aşk hayatınız genel itibariyle size keyif veriyor bazılarınız için özellikle. Ama yine bu ayın ortalarında her ne kadar keyif alıyorsanız da dediğim gibi bazı ilişkilerde ters düşme durumu, ters köşe yapma gibi bir takım konulara sürükleneceğinizi görüyorum. Ama dediğim gibi böyle olması gerekiyor sevgili koç diyoruz. O zaman bir kart daha çekiyoruz. Bunu bir değerlendirme daha yapıyorum sizler için. Evet, <clears throat> olayları diyor tek yönden değerlendiriyordun bugüne kadar. Hep başkasının gözüyle bakıyordun. Yani onun tarafına da geçip hani bakıyordun. Çok objektif değildin belki kendi hayatına. Başkalarının bakışları üzerinden kendi hayatını değerlendiriyordun. Ama şimdi ters düşme pahasına da kendi istediklerini ön plana çıkaracağın ve kendi yolunda gitmek isteğinin daha ön plana geldiği ve bunun için de mücadele yapılacaksa ben bu mücadeleyi yapacağım dediğin bir ay olacak sevgili koç. Peki o zaman bir melek kartıyla sonlandırıyorum Kasım ayı sunumumu. Evet, mutluluk kapıda dedi. Senin için eğer nasıl olması gerekiyorsa, sen nasıl olması, nasıl hareket etmek istiyorsan öyle hareket edeceğim ve sana mutluluğu, iç huzurunu ve hatta hayallerini bile hayata geçirmeni sağlayacak bir ay olacak diyorum. Sevgili koçlar, mutluluk, mutlu kalın, sevgiyle kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.